Saygıdeğer arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Yine bir değerlendirme videosuyla sizlerle beraberiz. Bu videomuzda araçlara haciz uygulaması konusunu değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere geçmişte araçlara haciz uygulaması konusunda bizler Trafik Tescil Şube Müdürlüklerine yazı yazarak bu hacizleri koyuyorduk. Daha sonra İçişleri Bakanlığı bu konuyu elektronik ortama taşıdı ve artık elektronik ortamda haciz konulmasını istedi. Ancak bu süreçte İçişleri Bakanlığı özellikle bu araçlar haciz koyma uygulaması kullanılması için mutlaka belediyelerin yine İçişleri Bakanlığı tarafından yazılmış olan E B S yani Evrak Kayıt Sistemi uygulaması kullanması gerektiğini söyledi. Belediyelerimiz kendileri başka kayıt programları kullandığından bu geçiş sürecini tamamlayamadılar. Dolayısıyla da kayıt modülünü kullanamadıkları için de araç hacizlerini yapma konusunda bir imkana sahip olamadılar. Bu süreçte maalesef belediyelerimiz araçlara haciz uygulaması yapamadılar. Tabii bu da altmış bir seksen üç sayılı kanun kapsamında bizim için ciddi bir sorun teşkil etti. Çünkü zaten bizim alacakları cebren tahsil etme konusunda elimizde işte araçlar haciz uygulanması, e, tapu kayıtlarının haciz konulması ve bankalar haciz uygulaması şeklinde uygulamalarımız vardı. Bunlardan bir enstrümanı kaybetmiş bulunmaktaydık. Ancak İçişleri Bakanlığı bu konuda yeni bir düzenlemeye gitti. Artık e, ilgili belediyeler İçişleri Bakanlığı tarafından yazılmış e-belediye uygulama sistemini kullanıyorsalar bu durumda kayıt programını olmasa dahi direkt olarak hak mahrumiyeti modülünden girerek araçlara haciz koyabiliyorlar. Yani aynı tapudaki gibi burada da araçları sorgulayıp, yani mükellefin bir aracı var mı yok mu diye programdan sorgulayıp eğer bir araç bulursak da burada yine elektronik olarak kendimiz haciz uygulayabiliyoruz. Yine devamında mükellefimiz borcunu öderse de bu hacizini kaldırabiliyoruz. Bu uygulamayı kullanabilmek için mutlaka İçişleri Bakanlığı'nın e-belediye uygulamasının belediyemizde olması ve bu konudaki diğer yetkilendirme konularının da mutlaka İçişleri Bakanlığı tarafından alınması gerekiyor. Dolayısıyla e, bu programı kullanan e, ilgili kişiler zaten e, yetkiler olması dahilinde hak mahrumiyeti modülünden bu işlemi yapabiliyorlar. Eğer hiç e-belediye uygulaması yoksa da bu durumda da İçişleri Bakanlığı'nın Bilgi Teknolojisi Genel Müdürlüğü ile irtibata geçerek bu konudaki işlemlerini tamamlayabilirler. Dolayısıyla özetlersek artık belediyelerimiz kendileri İçişleri Bakanlığı'nın e-belediye uygulaması kullanıyorsalar araçları sorgulayabilecekler, bu araçları haciz koyabilecekler ve yine bu araçları hacizleri kaldırabileceklerdir. Dolayısıyla bu bizler için, yani altmış bir seksen üç sayılı kanunu kullanan belediyeler için çok ciddi bir imkan getirmiştir. Bu anlamda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Yine beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum.